Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bel çantamda ne, ne var videosu çekiyorum. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, ben bel çantamı e, bir tanıtayım size nasıl görünüşünü. Ben uzun zamandır bel çantası istiyordum ve Elsifalki'ye gittiğimizde orada bulmuştuk ve aldım. otuz liraya almıştım. E, şimdi tanıtayım e, hero, her, hologramlı bir tane çanta. Burada bir tane pomponu var. Ee, böyle yapıp takabiliyorsunuz. Şöyle birazcık küçük ama ben e, küçük daha çok seviyorum. Yani e, bir şey telefonu sığmıyor mesela ama neyse fark etmez bana. Şimdi arkadaşlar içini açalım. İçinde neler varmış. Şöyle. İçine az çok şeyler sığıyor. Burada bir tane eldivenim, eldivenim var. Çünkü biliyorsunuz kar yağıyor uzun zamandır. Hatta şu an erimiş olabilir ama ben eldiven taşıyorum. Şöyle. Tabii. Evet arkadaşlar, böyle eldivenlerim. Bunu da Alsiverki'den almıştık. Bunun, bunun böyleleri de vardı ama e, şuraları kesilmiş de vardı. Ben bunları da almak istedim. Başka neler varmış? Bir tane lip balm var. Renksiz. Bir tane lip balm şöyle. Yanımda taşıyorum çünkü dudağım çok e, kuruyor. Bir tane daha lip balm var. Bu renk veriyor. Nivea böğürtlenli. Bakın rengi çok güzel. Ama ben çok az sürüyorum. Şu an gösteremedim, bir dakika. Şöyle az rengi var. Yani o kadar çok sürmüyorum. Çünkü dudağım o kadar e, koyu yap koyu yapmasını istemiyorum. Ruj gibi oluyor sonra. Bir tane toka var. Ee, bazen saçım açılıyor, tokam kayboluyor ya da düşüyor. O yüzden yanımda bir tane toka taşıyorum. Ee, sonra da burada yaptığım bazı şeyler var. Onları göstermek istiyorum. Bunun videosunda görmüşsünüzdür ama ben daha çok yaptım. Bir tane patlamış mısır yaptım. Biliyorsunuz çıkartma videom var. Ondan görebilirsiniz. Patlamış mısır yaptım. Sonra böyle çıkartmalar yaptım. Tatlış tatlış. Böyle Nutella yaptım. Çizdim bunların hepsini ben bu arada. Ekmek yaptım. Nutella, e, Nutella'yı düşündükten sonra ekmek de aklıma geldi.
Sonra burada da e, şey cupcake. Cupcake var. Bu arada bunlar bozulmuyor çünkü arkasını da bantladım. Asla bozulması imkansız yani. Çok uğraştım. Arkasını bantladım, önünü bantladım falan. Burada da Starbucks. Ay. Starbucks içeceği var. Çok güzel. Buraya da bir tane kaktüs yapmak istedim. Şöyle. Bu içeceği ben kendim tasarladım arkadaşlar bu arada. Buraya da Starbucks yazacaktım ama şuraya şuraya Starbucks yazacaktım ama e, yer yetmedi. Birkaç harfi kaldı ama siz anlaşırsınız. Şey olur. E, kremayla bir tane e, Starbucks içeceği çikolatalı. Bunu ben kendim şey yaptım dediğim gibi. Bir tane de avokado var burada. Avokado çok güzel oldu. Gerçek avokado, avokadolar gibi oldu bu arada. Yani dediğim gibi bozulma ihtimali yok. Yani su, suya dayanıklı mı bilmiyorum ama bantladım bozulmasın diye. Evet arkadaşlar, benim çantamda bu kadar vardı. Şöyle göstereyim. Çantam az ama daha çok şeyler koyabilirim. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar bu video çok e, kısa oldu. E, başka videolarımda e, başka videolarımda Evet arkadaşlar, bu video çok kısa oldu. Çantamda o kadar çek, çok şey olmadığı için. Onun için çok özür dilerim. Ee, böyle çantam çok küçük olduğu için o kadar şey sığmadığı için ben bunları şey yaptım. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadar da. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.